Evet, herkese esenlikler arkadaşlar. Ee, deneme yapacağım. Bunu <clears throat> neden bu böyle olmuş? Bir şeyi yanlış mı yaptım ben? Hemen çık çıkma. Başlamış mı yayın? Hah, yayın başlamış, iyi. Bundan çık. Bunu tak, durdur. Ben bir deneme yapalım. Şimdi şu partajı, partajı ekran, partaj ekran, pencere, şunu hop. Ee, evet. Şunu biraz büyütelim. Bakalım olacak mı? Buradan bir çırtak renk alayım. Yok, şöyle misine beyaz mı alayım? Evet, şu alandaki tam gözükmüyor ama aslında şu desenimiz işin özüne baktığımız zaman şu şekilde, biraz oyalanayım sonra da videoya bakayım. Bu şekilde yayın nasıl oluyor? Evet, Orta Asya'daki bizim <coughs> çok özür dilerim. Bizim Orta Asya'daki e, damgalarımızdan bir tanesi şu üç alanda bulunan ama resim o kadar da şey değil. Bunu hop kapat. Bunu postala gitsin. Gelelim buraya. Partaj ekran. Şuradan bir tane açalım önce. Neredeydim ben? Hop. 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 Ha, burada zaten. Ha, kendisi otomatik açıyormuş zaten. Evet, burada da <clears throat> koç başını görüyoruz yine. Umarım yayın güzel gidiyordur. Aşağıya doğru yine damga var. Yine ok koç başı ile beraber ok ucu karşımızda. Burada da koç başları karşımızda duruyor. Evet, bunu da kapatalım. Aha, partajı. Hop, hop. Sonra. Ee, ilk defa deniyorum bu sistemi. Çok özür dilerim. Pardon, emo yani. Şu neymiş? Bunu paylaş. Yine bir diğer. <coughs> Yine aşağı yukarı aynı bir stil. Görmüş olduğumuz gibi aslında aşağı yukarı baktığımız zaman e, biraz farklı bir modelle karşımıza çıkıyor. Yine bizim bir uç uç damgamız ki burada hemen hayat ağacı, biraz daha büyütürsem görünecek mi acaba diyorum. Hemen hayat ağacının üzerinde haç, yani uç uç burada duruyor. <clears throat> Halı ve kilimlerimizde. Hoş geldin sistemine. La chat alanındaki yazılanlar burada da gözüküyor ya. Piyav. Yayında sorun yok ya. Yayında sorun olup, olup olmadığını sen söyleyeceğim. Ben ne bileyim ya. Pencere. Bunu paylaş. Evet, burada yine aynı şekilde bizim şuradan geldiğimiz zaman şuradan geldiğimiz zaman yine buradan buraya geliyor. Yine aşağı yukarı hep aynı stiller üzerinden değişime uğrayarak gidiyor. Bakın burada yine hayat ağacı var. Ha, bu fotoğraf biraz daha temizmiş. <clears throat> Ok ucu ve bizim şey damgamız. Bakın yine burada damga evrimleşmiş olarak karşımızda. Tavus kuşu ki aslında bu tavus kuşu değil, neydi o ya? Turna. Turna kuşu burada kutsal olarak karşımızda duruyor. Yine kilimlerimizde. Ben bu işi sevdim lan. Bu şekilde şey okumak da iyi. Gerçi bu şekilde resimleri göstermek lazım. Evet, yine burada karşımızda aynı, bakın hep aynı stiller. Bundan kayboldu. Hep aynı stiller aşağı yukarı. Koçbaşı. Aslında bunların hepsi birer damga. Şöylemesine. Buradan da çift gelmiş damga. Yani aslında şu. Şu damganın birisi yukarıya çıkmış, diğeri de aşağıya çıkmış. Karşımızda duruyor. Umarım ekrana da görüntü güzel geliyordur. O Amazing bilgisayarını yaptırmışım birader.
Evet, burada da <clears throat> yine bizim koçbaşı. Bakın arkadaşlar, bizim damgayı görüyor musunuz? Bakın damga nerede? Bakın damga nerede? Bu hangi boyun damgası? Bir tane bir boyun damgasıydı bu ama hangi boyun damgasıydı? Akbabaları görüyor musunuz? Bakın şu alan Akbaba'nın tamamen modernleşmiş hali. Şurası. Şunlar. Bunlar çiçekler. Şu alan koçbaşı. İyi yapmışsın. Amazing. Evet, burada da görmüş olduğumuz gibi değerli dostlar. Bakın çok ilginç bir fotoğraf bu. Niye? Çok net değil ama bakın ayakları havaya doğru bakıyor. Göğe doğru bakıyor. Arka ayakları. Ön ayaklarını burada tamamen kaldırmışlar. Kuş. Uş uş. Ama ayakları terse göğe doğru. İlginç bir şekilde. Bunun bir diğer versiyonu ök. E, neydi onun ismi? E, ök at, ök keçi, ök geyik olarak da karşımızda e, halı kilimlerde yine çıkıyor. Bende vardı bir tane onun resmi. Evet, bu da şeyden çıkmıştı. Ee, şey kurganından. Neydi o kurgan ismi ya? En eski kurganlardan bir tanesi. Allah. Oradan pantolon falan da çıkmıştı. Evet, aslında <clears throat> Akbaba'yı en çok andıran da bu. Tamamen Akbaba olan halı kilimler de var. Akbaba'nın kanatlarını görüyor musunuz? Kanat biçimini. Koç başlarını. Bakın şunlar koçbaşı. Bakın şu koçbaşı. Akbaba'nın kanatlarının altında. Bakın koçbaşı şurada. Burada koçbaşı. Bakın şurası damga. Aynı zamanda da Akbaba'yı çizmiş. Yani işlemiş kilime. Kültür evrimleşerek, değişime dönüşüme uğrarak devam ediyor aslında. Kendini kaybetmiyor.
Ekranı mı paylaşmamışım? Onu nasıl yaptım lan ben? Ekranı niye paylaşmadım ben? Vay kafirler vay. Ekranı paylaşmamışım, söylemiyorlardı ekranı paylaş diye. Vay kafirler vay. <laughs> Arada öyle kazalar oluyor. Acemilik. Evet. Görmüş olduğumuz gibi Oz damgası dediğimiz aslında kişi oğlunun yanarak ateşe verilmiş haliyle yanarak Tanrı katına ulaşması, yani yakılma, bedeninin, vücudunun yakılma suretiyle göğe ulaşması. Kilime dahi yansımış. Görmüş olduğumuz gibi. Evet, bunu da kapatalım. <clears throat> Emezingi pilav yayını gider. Tam kafir. Evet, yine burada görmüş olduğumuz gibi damgalar. Şu damga çok meşhur ya. Şu damga çok meşhur. Ya bu şekilde karşımıza çıkıyor ki bu genelde şeyde de karşımıza çıkıyor bizim. Cezayir'de, daha doğrusu Kuzey Afrika'da ya bu şekilde oluyor. Ama genelde karşımıza çıkıyor. Bakın Oz damgasının, yani e, svastika dediğimiz damganın artık modernleşmiş hali. Uş uş koç başlı. Yani aslında her tarafında bir hikaye var kilimin. Evet, görüyor musunuz? Akbaba'yı. Artık tamamen modernleşmiş Akbaba. Kanatları, kanatları, kafası, kuyruğu. Ama tamamen modernleşmiş durumda. <clears throat> Görmüş olduğumuz gibi. Bundan da çıkalım.
Evet, burada da yine koçbaşı. Cırtlak bir renk alayım mı? Koçbaşı. Koçbaşı yine. Olduğu gibi koçbaşı bunlar. Koçbaşı. Olduğu gibi koçbaşı. Olduğu gibi koçbaşı. Şimdi yayını bitireyim ben. Bir bakayım video nasıl oldu. Evet, zaten yayında sileceğim. Kendinize iyi bakın, esen kalın. Hop.